Evet, herkese merhaba. Bugün yeni başlayanların da kolaylıkla yapabileceği bir dağ motifi modeli çalışacağız. Daha sonra şu aralarına çiçek motifleri yerleştirerek çok daha şık modeller elde edebilirsiniz. Önce şemamıza bakalım. Evet, birinci sıramızda 4 tane zürafamız var. Dördüncü zürafayı yapınca modelimizi ters çeviriyoruz ve çevirdiğimizde bir numara olan zürafanın üzerine bir düğüm atıyoruz. Şu nokta nokta şeklinde çizdiğim yerler aşağıdan yukarıya çıktığımda düğüm attıktan sonraki aşağıdan devam eden ipim. Ve bunun zürafa gibi değil de düz, yani gevşek olmamasını istiyoruz arkadaşlar. İkinci sırada 3 tane zürafa yapıyoruz. Başa geldiğimizde 9 numara burası. Başa geldiğimizde tekrar modelimizin diğer yüzünü çeviriyoruz ve 1 numaralı zürafanın üzerine düğüm atıyoruz. Üçüncü sırada 2 zürafamız var. Eksiltme sistemi arkadaşlar bu aynı zamanda. Sonra yine ters çeviriyoruz modelimizi. Şu nokta noktaların olduğu her yer çevirme zamanının geldiğini gösteriyor. Yani 12 numarayı yaptım. Modelimi çevirmek zorundayım. Çevirmeden de yapan arkadaşlar var. Yani ben iğne oyasını soldan sağa doğru yaptığım için çevirdiğimde yine benim tekniğime uygun olduğu için yine soldan sağa yapmış oluyorum. Ama siz her ikisini de yapabiliyorsanız, yani soldan sağa yaptıktan sonra çevirme ihtiyacı duymuyorsanız üzerine çıktıktan sonra sağdan sola gelerek de burayı tamamlayabilirsiniz. Ama benim kolayıma geldiği için başlara geldiğimde, yani şu nokta noktalı yerlere geldiğim zaman baş ve sonlardaki bu işaretli yerlere modelimi çevirip soldan sağa yapmaya devam ediyorum. Evet, üçüncü sıramda da iki zürafam var. Üste çıkıyorum ters çevirerek. Son zürafamı yapıyorum. Yine en tepeye bir düğüm atıp aşağıya iniyorum ve modelime devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi beraber bir tane hazırlayalım. Evet. Şimdi 4 tane zürafa yapacağız. Yavaş yavaş anlaşılması kolay olsun. Evet, birinci zürafamı yapıyorum. Bir kere sıkıca sıkılıyorum. Aralarının eşit olması önemli. Bunun için tekrar ifade edeyim. Şerit tarzında çizgileri olan ribon tarzı kumaşlar kullanırsanız ikinci zürafamı yaptım. Üçüncü zürafamı yapıyorum.
Evet, dördüncü zürafamı yaptım ve düğümümü sıkıladım. Şimdi şuradayız arkadaşlar. 5 numaradayız. Ben dediğim gibi soldan sağa gitmek daha kolayıma geldiği için, elim ona yatkın olduğu için modelimi çevirerek üst sırayı da devam ediyorum. 4 numaralı zürafayı yaptıktan sonra arkasını çeviriyorum. Ve şimdi ikinci sıraya çıkmak için birinci zürafamın içerisine iğnemi geçiriyorum. Yine başına doluyorum. Ve bakın şu aşağıdan devam eden ipim, şu ipimin sıkı olmasını istediğim için şu şekilde tutuyorum. Ve düğümümü tam ortasına yapıyorum. Bakın. Evet, sonra düğümümü sıkıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi 2 numaralı zürafamın içerisine batırıyorum iğnemi. Zürafamı yaptım, sıkılıyorum. Evet, bu ipimin, iğnemin hep üstünde olmasına dikkat edeyim. İkili olan ipimi iğneye doluyorum. Evet, şemamıza tekrar bakalım. İkinci sırayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi 9 numarada, yani şu bölgedeyiz. Şimdi ikinci sırayı tamamladım. Yine ters çevirip zürafamın üzerine düğüm atacağım. Bakın ikinci sıra burası. Evet, çeviriyorum. Ve yine birinci zürafamın üzerine bir düğüm atıyorum. Bu düğümü atarken dikkat edin. Şu ipimi şu şekilde tutarsam, bakın şuradaki ipimi şu şekilde yatırırsam zürafanın üstüne doğru ve sol elimle sıkıca tutarsam aşağıdan devam eden ipimin tam istediğim gibi dümdüz olduğunu görebiliyorum. Düğümümü atıyorum, sıkılıyorum. Evet, diğer zürafaya geçiyorum. Şu an 3. sırayı yapıyorum. Evet, sıkıladım.
Düğümümü sıkılıyorum. Evet, 3. sırayı tamamladım. Şu anda buradayım. Ve tekrar modelimin arka tarafını çeviriyorum. Birinci zürafaya çıkıyorum. Burada püf noktası dönüşlerdeki iplerin sıkı olması. Başını iki kere doladıktan sonra bakın şu şekilde ipi zürafanın üstüne doğru, yani benim sağımıza doğru bu şekilde çekip elimle tutuyorum, sol elimle ve düğümümü ona göre yapıyorum. Bakın. Sonra sıkılıyorum. Artık son sıradayım. Evet, son zürafamı da yapıyorum. Büyüklüğünü ayarlıyorum. Düğümümü sıkılaştırmadan önce çok rahat düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Ve yine tersine çeviriyorum. Şu an şuradayım arkadaşlar. Ters çevirip en son tepedeki son zürafamın üzerine bir düğüm atacağım. Çeviriyorum. İğnemi yine tek kaldı zaten zürafam. Geçirdikten sonra başını doluyorum. Bol olmasını istemiyorum bakın. Şu şekilde sağa doğru yatırıyorum ipimi ve şu elimle tutuyorum tamamen. Düğümümü atıyorum. Sonra sıkılıyorum. Evet, dağım oluştu. Şimdi ipimi koparmadan inerek devam edebilirim. Çünkü alıştırma yapıyorum ya da modelimin sadece bundan da, dağdan da ibaret olabilir. Böyle aşağı inerken de dağımın şekline uygun ipimi çok sık daraltmadan, kısaltmadan düğümümü atıp sıktırıyorum. Evet, tamamladık arkadaşlar. Evet. Kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkürler.